Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, şu an piyasaya baktığımızda VİOP'a ya da gelen yabancı raporlara baktığımızda yirmi beş rakamını insanların telaffuz ettiğini görüyoruz. Ve hızlı bir şekilde yirmi beş dolar T L'de karşımıza çıkarsa açıkçası şaşırmayacağız. Bunun gerekçelerini Paramedya kurucusu benim kıymetli abim Remzi Özdemir'le konuşacağız. Remzi abi, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Evren. İyi yayınlar diliyorum kardeşim.
Teşekkür ediyorum Remzi abi. Remzi abi, şimdi bugün ayın üçünde daha taze Morgan Stanley'den ilginç bir rapor geldi. E, TÜİK'ten bir enflasyon raporu geldi. Bugün seninle konuşacağımız çok konu var abi. Ve bu yirmi beş rakamı nereden çıktı? Bunu da açacağız, konuşacağız. Ama ilk önce e, senin ve izleyicilerin de müsaadesiyle ben Morgan Stanley raporu ile ilgili bir takım bilgiler vermek istiyorum. Şimdi abi burada senaryolu çalışmışlar. Birinci senaryo Erdoğan kazanırsa, ikinci senaryo Millet İttifakı kazanırsa, üçüncü senaryoda da eğer e, böyle bir e, orta, yani split diyorlar. E, yani hiçbir tarafın tam kazanamadığı ortada bir durum oluşursa ne olur? Yani tam bir kararsızlık ve kaos durumunu işlemişler abi. Şimdi çok kısaca ben değineceğim. Hatta e, biraz sonra alırım onu ekrana, bir de onların dolar beklentilerini de alacağım Remzi abi. Şimdi senaryo bir, raporu açtım. Rapor diyor ki birinci senaryoda, yani bu Erdoğan'ın kazanması durumunda abi, e, aynen şöyle söylüyor. Bu öz kaynak e, risk primi var abi. E, equity risk premium ve bir de abi e, öz kaynak maliyeti var. Cost of equity diyorlar abi. Onlara baktığımızda diyor bunlar diyor yüksek seviyelerde kalmaya devam eder diyor. E, ve diyor bu durum diyor firmaları e, üzerinde bir zorluk yaratır diyor. Ve aynı zamanda bankaların e, kredi verme potansiyellerinde de sıkıntılar yaratarak iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinden itibaren başlayan o durgunluk benzeri bir durum oluşturabilir diyor. E, ve e, bankaların bilançolarında seninle de çok sık konuştuğumuz bu hazine e, bonolarının durumu da bir sıkıntı oluşturabilir diyor. Yüksek enflasyon görüntüsünün yüzde kırk beşlerde devam etmesini bekleriz diyor. Yalnız e, hisse piyasalarında yüksek enflasyonla beraber diyor yerel para cinsinden hisse piyasalarının yukarıya doğru gitmesi ve yatırımcıların kendilerini enflasyondan korumak için bu piyasalara sığındığı e, durumun devamı karşımıza çıkabilir şeklinde böyle kabaca bir özetleyeyim. İkinci senaryo, o çok önemli ki yani biz hani Millet İttifakı büyük ihtimalle alır diyoruz. Diyor ki e, A return to conventional economic policies, yani klasik ekonomi politikalarına döndüğümüzde diyor, burada diyor e, faizin yüzde otuz otuz beş seviyelerine yükselmesiyle beraber diyor e, portfolio ve investment inflows from abroad, abi dışarıdan diyor portföy yatırımı ve doğrudan yatırımlar gelmeye başlar diyor. Ve e, burada tabii şeyi söylemeyi unuttum. Birinci senaryoda eğer kazanırsa e, A K P dolarda yüzde yirmilik bir değer kaybı öngörmüşler. İkinci senaryoda da yüzde otuz otuz beş faiz ve burada e, bunların F X strateji takımları yüzde sekiz yüzde onluk bir değer kaybı e, öngörüyorlar abi. Ve bir e, tabii ki faizin otuz otuz beşe çıkması bir üç çeyrek falan Türk ekonomisini birazcık zorlayabilir diyor. Özellikle de diyor earningsler, yani bu kazançlar, karlarda bankaların karlılıkları üzerinde duruyor o da aynen konuşulanlar. Ama, ama bununla beraber diyor, bununla beraber diyor, tam benim dediğim mevzuyu demiş. Doğru, evet, otuz otuz beşe çıktı mı bankanın bir şekilde e, hani vereceği kredi tutarı falan filan azalır mazalır ama şuna dikkat çekiyor abi, öz kaynak maliyetlerine. Yani bu bankaların öz kaynak maliyetlerinde diyor bir e, azalma görülür diyor. Bu da diyor bu işi birazcık dengeler diyor. Aynı zamanda diyor yatırımcıları diyor e, tailwinds diyor. Bunların diyor yani deyim kullanıyor orada. Bunlara diyor bir rüzgar verecek diyor olay diyor dışarıdan gelecek diyor paralardır diyor ve bu diyor e, işte bu e, dışarıdan gelen akışlar bu yaratılacak otuz otuz beşin yaratacağı o durgunluğu ya da kar e, düşüşünü bir şekilde dengeler şeklinde konuşuyor. Ve gelelim e, dolar beklentilerine abi. Ekrana bir tane e, şimdi şey alacağım, e, grafik alacağım. O grafiği hatta sana da gönderdim. Şimdi bu grafikte bir çatal var abi. A fork in the road diyor. Bu çatalda abi A K P e, Erdoğan'ın zaferinde diyor işte e, yirmi üçün biraz üstünde, belirsizlik olursa yirmi beşe doğru e, ve e, opposition wins, yani Millet İttifakı kazanırsa da yirmi biri falan gösteriyor. Grafikte de bunu rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. Şimdi evvela e, burada bir sana dönelim. Morgan Stanley abimiz böyle diyor. Sen ne diyorsun?
Yani bizim aylardır söylediğimizi söylemiş aslında. Yani ekstradan hiçbir şey yok. Sadece bu dışarıdan bir bakış açısını e, gösterdiği için önemlidir. Evet, biz bunu aylardır söylüyoruz. Özellikle A K P'nin, ki burada izleyicilerimiz bizi A K P karşıtı ya da Millet İttifakı taraftarı gibi görmesin Evren. E, biz tarafsız olarak yorumlamaya çalışıyoruz. Evet, A K P'nin gelmesi halinde gerçekten bir takım işlerin çok kötü gideceği gerçek. Ha, A K P kalkar da bu saatten sonra derse ki eğer ya ben işte o raporda belirtildiği gibi klasik ekonomi politikalarına döneceğim dediği zaman tabii ki e, işin rengi değişebilir. Ancak daha dün Cumhurbaşkanı'nın o konuşması, faizin daha da indirileceği yönündeki beyanından sonra, bu arada seni tebrik ediyorum Evren, burada izleyicilerimiz, e, artık Merkez Bankası ile ilgili bir e, program yaptığımızda e, Başkan Kavcıoğlu'nun o notları, Merkez Bankası notlarında karar metninde şu denilmişti: artık sonuna gelindi. Sen demiştin ki hayır, bu adam ya da yani Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı devam edecek indirmeye diye ve orada tepki almıştık. Ya işte artık Merkez Bankası bitti diyor.
Evet.
Bitti. Ve gerçekten gördük ki burada senin öngörün, seni tebrik ediyorum. Dediğim gibi Evren, Millet İttifakı evet geldiği zaman aslında Millet İttifakı'nı farklı kılan nedir? Oradaki söylemi diyor ki ben klasik ekonomi politikalarına döneceğim. Yani dünya nasıl dönüyorsa, dünya bu işi nasıl yapıyorsa biz de onu yapacağız diyor. Aslında Millet İttifakı'nın açıkladığı o programa da baktığın zaman aslında yenilik bir şey yok Evren. Türkiye'nin yirmi yıl önceki fabrika ayarlarına dönmesi ve biz bunu bir e, şeymiş gibi, yeni bir programmış gibi görüyoruz.
Aynen.
Sadece Türkiye kendi fabrika ayarlarına döndüğü anda her şey yoluna girecektir Evren. Ama o fabrika ayarlarına dönmediği zaman da işte e, söz konusu rapordaki gibi kıyamet gelip kapımızı çalmayacak Evren, kırarak girecek.
Aynen. Şimdi gelelim e, içerideki veri akışına Remzi abi. Tabii sen sen bir söyledin ama onu bir hatırlatalım.
Enflasyon.
Şimdi bu ülkeyi yöneten şahsın konuşmaları, Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmaları çok önemli. Yani seksen altı milyonun kaderini belirliyor. Ne dedi katıldığı canlı yayında, T R T'den ortak yayında dedi ki faiz ve enflasyon doğru orantılıdır. Faiz sebep, enflasyon neticedir. Buna inanmayanlar olabilir. Ben ve Remzi abi ve bütün iktisatçılar. Ben böyle inanıyorum. Alansa benim alanım da ekonomi ve neticesi ortada. Evet, netice ortada. Uluslararası birçok toplantıda da ben diyor bu tezimi savundum diyor. Şimdi Remzi abi bunu dediği zaman bir cumhurbaşkanı burada çok büyük arıza çıkar. Yani benim senin demem mesela hani etkilemez ama bir cumhurbaşkanı bunu dediği zaman abi çok büyük sıkıntı olur. Neden? Şimdi bak, hani netice ortadaysa Antalya Ticaret Borsası abi. Girsinler baksınlar. Domates. Domates ya. Yıllık artış yüz otuz sekiz buçuk. Sebzede yıllık artış yüzde doksan iki nokta yetmiş iki. Meyvede yıllık artış yüzde yüz yirmi dokuz nokta kırk. Ve ya ben diyorum ki takım tutar gibi takım tutmayalım, e, parti tutmayalım. Neden? Yani şimdi şeye gelmeye çalışıyorum. E, o maile gelmeye çalışıyorum da böyle bir attım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, bu faiz indirimlerine başladığında abi dolar kaç? sekiz dokuz lira değil mi? Enflasyon e, faiz on dokuzda, enflasyon on dokuzda aynen öyle.
on dokuz. Enflasyon da on dokuz. Eylül ayı.
Ve ne oldu? dokuzu indirdin sen. E, dolar çıktı on sekize. Bak dokuzdan on sekize. Ve bir ayrıntı da şu, sen on sekizde tutabilmek için bir de yüz elli milyar para verdin. Gözünü seveyim ya. Yani kendi cebinden çıkmıyor diye mi bu kadar rahat, anlamıyorum yani. Oradan verilsin, buradan verilsin. E babacığım ben veriyorum onu ya. Bizden çıkıyor bu, bizim vergimizde. Bizim satın alma gücümüz düşüyor yani. Dolayısıyla burada matematik de net Remzi abi. Yani sen faizi on dokuzdan dokuza düşürdüğünde enflasyon on dokuzdan çıkmış yüze. Yanlış. Yanlış. Niye yanlışında ısrar ediyorsun artık? Ben bunu inan anlayamıyorum. Ve yirmi beş diyoruz değil mi? Neden yirmi beş rakamını hızlı bir şekilde neden yirmi beş rakamını telaffuz ediyorum? Şimdi bu ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp konuştuğu zaman döner ne olur biliyor musun? Dolar T L kontratları Borsa İstanbul'da, V İ O P'ta abi Şubat iki bin yirmi dört. Şubat iki bin yirmi dört kaçtan fiyatlanıyor biliyor musun? yirmi beş elli ikiden fiyatlanıyor. Neden? Bundan dolayı işte. Enflasyondan dolayı. Bugün enflasyon geldi. E bugün enflasyon geldi. Hani e, baz etkisi düşüyordu, ıvırdı zıvırdı. Abi beklenti bak üçtü üç, piyasanın beklentisi üçtü, aylık beklenti altı altmış beş geldi. Piyasa beklentisini çarpı iki yaptı. Ve işin ilginç tarafı, şimdi üretici fiyatlarına bakıyorum. Üretici fiyatlarında abi dönüyorum, elektrik, gaz, buhar yüzde iki yüz otuz yedi, madencilik yüzde yüz kırk yedi ee, ve gıda ürünlerine bakıyorum. TÜİK'te yüz, yüz. Yani gıda üretimi yapan çiftçidir, ne bileyim diğerleridir falan, pazarlama kanallarına daha vermeden fiyatlar yüzde yüz artmış.
O yüzden bugün TÜİK'in söylediği o e, tü, tüfedeki efendim gıdadaki artış efendim yüzde yetmiş birmiş, geç onu, o hikaye ya üretici fiyatları gıdada yüzde yüz artarken tüketiciye yetmiş bir yansıması imkansız. Bak maddi hatayı da yapıyorlar burada. Ha geçtim bunu. Benim varacağım nokta dolar T L ve onun sonunda enflasyon. Neden yirmi beş dediğimiz zaman bak kontrat yirmi beş buçuğu fiyatlıyor. Ama senin enflasyonun bu şekilde yukarı gittiğinde, o baskı kırıldığında çok hızlı yirmi beşi göreceksin. Yani bir yıl sonra yirmi beş buçuk olacak değil. altı ay sonra yirmi beş buçuğu görürsün sen bu enflasyonla. Ben o yüzden hızlı bir şekilde yirmi beş diyorum abi. Enflasyonla ilgili senin yorumun ne?
Yani baz etkisiyle buraya kadardı işte Evren. Yani insanlar sanıyor ki anlamadıkları bir şey var. Yani bu da algıyla ilgili. Her ne kadar ekonomi yönetimi biz enflasyonu düşürdük diyorsa da artık insanlar baz etkisini anladı. Ancak bugün yaşanan enflasyon baz etkisine rağmen burada Evren. Baz etkisine rağmen. Yani bakıyorsunuz yüzde altı, dolarda yüzde altı bir değer kaybı var mı Evren? Hayır. Türk lirasında değer kaybı yok. Hatta reel anlamda Türk lirası şu an halen değerli ve çok değerli. Bir de Evren geçen bir çok enteresan bir analistle konuştum. Bütün dünyada biliyorsun bir de Mac e, Burger'ın e, Mac indeksi vardır. Ölçerler enflasyon.
Ha, evet, evet.
Siz onu boş verin diyor. E, Netflix'le ölçün diyor. Netflix diyor yüzde yüz otuz altı zam yaptı. Yani e, ENAG'ın ölçümüyle birebir hemen hemen. İşte gerçek enflasyon Türkiye'de budur diyor. Evren, işin şakası bir yana, e, evet her şey gerçekten hiç kimse bu kadar büyük dağıtılan paraya rağmen bu kadar kötü beklemiyordu Evren. Her geçen gün biraz daha da kötüye gidiyoruz. Ama enflasyon şahsen e, Şubat ayı daha da can yakacak. E, hızla gidiyoruz. Allah sonumuzu hayretsin dediğin zaman kızıyorum ama bu defa ben diyorum Evren.
Abi buradan benim e, bizler yani neticede bütün bu akışı değiştirecek güçte değiliz ama birey olarak kendi kazançlarımızı koruyabiliriz. Ben yine e, uzun vade olarak borsaya dikkat çekeceğim abi. Çünkü bizim her iki senaryoda da Millet İttifakı da kazansa, Cumhur İttifakı da kazansa e, bir enflasyona maruz kalacağız ve bu enflasyonda çıkış yolumuz her iki ittifakta da borsa gözüküyor. Dolayısıyla evet borsa düştü abi burada. E, sıkıntılı günler yaşadık şu veya bu sebeple ama uzun vadede konumlanma olarak şimdi Morgan Stanley'in raporunda da o var abi. Konumlanma olarak borsadan başka alternatifimiz yok abi.
Ve ben şimdi çok iyi bilançolar geliyor şirketlerde. Bir kere bu kapitalist sistem böyle. Şirketlerin kazanması halkın kaybetmesi üzerine kurulu. Dolayısıyla biz de halk olarak elimizdeki kuruşları götürüp bu şirketlere ortak olarak kendimizi korumaya çalışacağız abi. Ben gelen bilançoların analizini yapıyorum. Verdiğim sözü tutuyorum. Sana da Anadolu Aslanlarına da yarın burada uzun vadeli konumlanabileceğimiz hisseleri açıklayacağım Anadolu Aslanları grubunda. Elimde benim tabii ki yüksek maliyetli hisseler var. O noktada da bir sıkıntı duymuyorum. Çünkü neden? Dışarıdan gelecek sermaye ya da Erdoğan kazansa bile buradaki rüzgarın devam edecek olmasıyla ben alternatif, bak borsa düşmüş olmasına rağmen hedefime ulaşacağım ve alternatif dolar da altın da bunların çok üstünde pozisyonu karla kapayacağım. Bu bağlamda bir çağrı yapayım ben insanlara. Yarın ben bu uzun vadeli beklentileri paylaşacağım ve burada tabii eğitimlere de devam edeceğiz. Önemli olan yatırımcının eğitilmesi, aynı zamanda kendi kararını kendisinin vermesi. İnsanları buradan Anadolu Aslanlarına da davet ediyorum. Borsa ile ilgili ne diyeceksin? Özellikle şu yatırım finansmanla ilgili Metin Külüng'ün bir iddiası vardı. Onu bize bir anlatır mısın?
Evren, siyasilerin e, bu işe karışması saçma sapan. Yani bu işi bilen insanların konuşması lazım. Bakın, e, yatırım finansman hata işlemiş midir? Evet, işlemiştir. Ki ben nitekim bunu Paramedya'da manşet yaptım. Neydi hatası Evren? O gün e, bir müşterisi ya da on müşterisi almıştır, bilemem. bir milyarlık e, eksiden bir milyar artıya geçtiği bir gündü ve hemen arkasından o malı aldığı gün bir tweet atmıştı. Borsa güven yeri, güvenebilirsiniz, gelebilirsiniz veya benzeri cümleler. Bu bir yanlıştı. Yatırım finansman burada yanlış işledi, yaptı ve nitekim de o tweet'i sildiler hemen benim yayınım üzerine. Fakat burada siz yatırım finansmanın borsayı bozduğunu söyleyemezsiniz. Yatırım finansman bir kuruluştur. Orada yüzlerce, binlerce insan işlem yapar. Bugün S P K e, siyasi iradenin gücü altındadır Evren. Ki biliyoruz bunu. İstediği atamayı yapıyor, istediğini alıyor, istediğini veriyor. Bunun eğer gerçekten yatırım finansmanla ilgili bir problem olmuş olsaydı bulmaları bir dakikalık. Çünkü uzaktan erişimle o hisselerin kimin aldığını, kimin sattığını bunu çok iyi biliyorlar Evren.
Tabii tabii.
Yani burada kalkıp da bir aracı kurumu suçlamak çok komik yani cahilce, yanlış bir şey. Bu nedenle yatırım finansman konusunda bu başka aracı kurum da olabilir, şu da olabilir, bu da olabilir. Nedir efendim? Vermiş tekrar almış. Bakın bu yasal bir şey. Bunu herhangi biri de yapabilir. Bunu bir A K P'li yandaş da yapabilir, başkası da yapabilir Evren. Bu konuda suçlayamazsın insanları. Hele bir kurumu asla suçlayamazsın Evren. Bunu söylemek istiyorum. Aa, borsa konusunda da sana katılmadığım bir nokta var.
E, seçimden sonra A K P iktidarının yeniden gelmesi halinde ben borsanın çok iyi olacağını düşünmüyorum Evren. Neden düşünmüyorum? Çünkü özellikle bankacılık sektörüyle ilgili politikalarında radikal bir değişiklik yapmazsa bankacılık sektörü hisseleri bazında öncülüğünde borsada bozulma olabilir diye düşünüyorum. Ee, ha şunu yapabilir mi? Yeniden enflasyonu endeksli bu bankaları rahatlatmak için yeniden bir tahvil çıkarabilir mi? Çünkü bu bankacılık sektörünün yüzde dört yüz beş yüz karlarında çok e, iki şeyin etkisi vardır. Bir, düşük maliyetli yüzde dokuzla fonlamanın mal, e, şeyi var. Çok büyük bir avantajı vardı. Çünkü dokuzdan Merkez Bankası'ndan para aldılar. otuzla sattılar. Daha sonra gerçi bunu on beşe düşürdüler ama orada ciddi bir kar elde ettiler. Faiz geliri elde ettiler. İkincisi de Evren, seninle ilk daha banka hisseleri üç lira dört lirayken söylemiştik. Enflasyonu endeksli tahvili e, hazine vatandaşa satmadı, bankalara sattı. Bu da bankaların karının patlamasına neden oldu. Bu bitti Evren. Bu bitti. Eğer A K P yeniden böyle bir şey yaparsa evet sen haklısın. Ama yapmaması halinde özellikle elindeki o e, verdiği kredilere karşılık kullandığı T L mevduatlarına karşılık kullandığı yüzde dokuz, sekiz buçuk, dokuzlu tahviller yarın başına iş açacak Evren.
Tabii tabii.
Yani enflasyon, bakın birçok banka milyarlarca liralık tahvil aldı yüzde sekiz faizle.
Doğru.
Evren bugün tek bir ayın enflasyonu kaç? Yüzde altı kardeşim. Yani bir altı daha geldiği zaman zaten banka bir yıl onun karını vermiş oluyor.
Evet, evet. Morgan Stanley diyor onu gerçi. Ben de demiyorum da öyle söylüyor Morgan Stanley'deki abimiz. E, A K P gelirse kötü olur. Yani sıkıntı olur. Yani her türlü o enflasyona kırk beş kırk beş diyor da Morgan Stanley, o daha da yukarıya gider. Yani o böyle zannediyor ki <laughs> TÜİK neyse ya başıma iş açmayayım şimdi. Yani neticede e, vaziyet bu şekilde. E, başka ekleyeceğim bir şey var mı? Ha şu Metin Külünk ne demişti onu söyleyeyim bir kısaca. İşte yatırım finansman güya e, İş Bankası'nın kurumu, e, C H P burada operasyon yapıyormuş. Ya abicim C H P'nin İş Bankası'yla bağı yok. Bir tane yönetim kurulunda iki tane üyesi var. Adamlar kafalarına göre İş Bankası Vakfı, Emekli Vakfı yürütüyor orayı. Ki İş Bankası'nın genel müdürü de zaten e, bir ara K K M'yi de övmüştü. Neyse iyi bir beyefendidir. Fazla da detaya girmeyeyim orada. Severiz kendisini neticede. Ha, o yüzden bir bağ yok. E, burada bir cehalet var. Yani bu iddiayı ortaya atanlarda kardeşim döneceğim Bank of America'nın ordinolarına bakacağım lan, milyonlarca satış yaptı her tahtada. Ne?
Akbank'ta, Akbank'ta yüz elli milyon lot mal sattı. Bugün borsadaki düşüşün nedeni Bank of America'dır. Sadece Akbank'ta bakın, Akbank hisse senedinin değeri seksen seksen beş sente geldi Evren. O gün doksan dedik, seksen beşe kadar geriledi. yüz elli milyon lota yakın mal sattı son bir ayda.
Ya yani şimdi hani bir iddia ortaya atılacaksa ben atayım. Bank of America'nın ordinolarını bir araştırın bakayım. Yüzde kaçı kurumsal yabancı yatırımcı, yüzde kaçı bireysel yatırımcı? Neyse ya, deşmeyeyim şimdi ben bu işleri. <laughs> Boş ver. Remzi abi çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Rica ederim.